Herkese selamlar. Bu videoda Empire oyununda MangırKart ile nasıl alışveriş yapılacağını göstereceğim. MangırKart ile Empire oyununda Yakut almak çok kolay. Yakut ekle düğmesine tıkladıktan sonra tekrar Yakut almak istediğimi belirtiyorum. Karşıma ödeme ekranı geliyor. Burada alacağım yakut miktarını seçiyorum ve ödeme seçeneği olarak MangırKart'ı işaretliyorum. Ardından kasaya git dedim. Ödeyeceğim miktar 17.99 olduğu için 2 tane 10 TL değerinde MangırKart kullanacağım. İlk pinimi girdikten sonra daha fazla pin ekle diyorum ve ikincisini de giriyorum. 2 tane 10 liralık girdiğim için toplam 20 lira oldu. Ama sorun etmiyorum çünkü geriye kalan para son kullandığım pin numarasında bir sonraki alışverişime kadar saklanıyor. Bu şekilde birden fazla MangırKart kullanarak bir işlemde 2000 TL'ye varan alışverişler yapabiliriz. MangırKart'ın nerelerden alınabileceğini görmek ve daha fazla bilgi almak için yukarıda bulunan MangırKart nedir ve nerelerden alınır linklerini kullanabilirsiniz. MangırKart güvenli, satın alması kolay ve son derece hızlı. Alışverişim tamamlandı, yakutlarım hesabıma anında işlendi.